Evet arkadaşlar, yeni bir üniteye başlıyoruz. OBEB OKEK, matematiğin en sevilen başlıklarından bir tanesi. Ee, kolay bir başlık. OBEB e, neymiş bir bakalım bakalım. İki veya daha fazla sayıyı aynı anda bölebilen en büyük sayıya OBEB diyoruz arkadaşlar. İki tane sayı seçelim, bir örnek verelim. otuz altı ile altmış. Bakın bir, birden fazla yolla OBEB'i bulabiliyormuşuz. otuz altı sayısını asal çarpanlarının çarpımı şeklinde yazsak ikinin karesi üçün karesi şeklinde yazarız. altmışı da iki üzeri dört çarpı üç çarpı beş şeklinde değil. iki üzeri iki çarpı üç çarpı beş şeklinde yazabiliriz arkadaşlar. Şimdi otuz altı ile altmış sayısının OBEB'ini bulurken burada ne yapacağız arkadaşlar? Ortak asal çarpanlardan, ki burada iki ve üç var arkadaşlar. Ortak olanların en yüksek derecelisini alacağız. ikinin karesi ikinin karesi. Burada ikisi de eşit olduğu için ikinin karesini almamız yeterli. üç ortak asal. Burada yüksek dereceli olan üçün karesi olduğundan dolayı e, en düşük derecelisini alacağız arkadaşlar. Bir daha söyleyelim. Ortak asal çarpanlar varsa en düşük dereceli olan ortak asal çarpanları alacağız arkadaşlar. Bakıyoruz ikinin karesi ve ikinin karesi var. O zaman ben burada ikinin karesini alacağım. üçün karesi ve üç üzeri bir var. O zaman ben burada hangisini alacağım? En küçük dereceli olanını, yani üç üzeri biri almış olacağım. Bunların çarpımı da kaç yapıyor? on iki. Bakalım ikinci yolumuzda da OBEB'i on iki bulabilecek miyiz? otuz altıyı asal çarpanlarını arıyoruz. ikiye bölersek on sekiz, otuz. Her ikisini de bölene işaret koyalım arkadaşlar. OBEB derken ikisini de aynı anda bölen sayı demekti. Her ikisini de iki böldüğü için dokuza otuz yazıyorum arkadaşlar. Şey, on beş yazıyorum. Şimdi ikiye bölünen sayı yok. Her ikisini de üçe bölebiliriz. üçe beş kalıyor. üçe böldüğümüz takdirde burada bir kalıyor. Burada beş. beşe böldüğümüz zaman bir kalıyor. üç ve beşe işaret koymuyoruz. İşaret koyduğumuz şu sayıların çarpımı bize arkadaşlar yine neyi veriyor? OBEB'i vermiş oluyor. Dikkat ederseniz bu yolla da on ikiyi bulmuş olduk. Bir üçüncü yolumuzda otuz altı sayısının bölen, pozitif bölenlerini yazıyoruz. bire, ikiye, üçe, dörde, altıya, dokuza, on ikiye, on sekize ve otuz altıya bölünür arkadaşlar otuz altı sayısı. altmış sayısının da pozitif bölenlerini yazalım. bire, ikiye, üçe, dörde, beşe, altıya, ona, on ikiye, on beşe, otuza ve altmışa bölünebiliyor. Bakıyorum burada ortak olanlardan bir ortak, iki ortak, üç ortak, bir, iki, üç, dört ortak, altı ortak, on iki ortak. Başka da ortak yok. Ama aynı anda bölebilen en büyük sayıydı arkadaşlar. Bunların içerisinde en büyük olan sayı on iki olduğundan dolayı üçüncü yolla da yine bu iki sayının OBEB'ini on iki bulmuş oluyoruz.
Bir başka örneğe gelelim. altmış ile yüz elli sayıları için arkadaşlar altmış sayısını ikinin karesi üç ve beşin çarpımı şeklinde yazabiliyorduk. Asal çarpanlarını ayırdık. yüz elli sayısını iki çarpı üç çarpı beşin karesi şeklinde yazabiliyoruz. Ne demiştik? OBEB bulurken ortak olan asallarda en düşük dereceli olanına bakacaktık. iki üzeri bir, iki üzeri iki, iki üzeri biri alıyoruz arkadaşlar buraya. üçler ortak, ikisi de eşit olduğu için üç üzeri biri almamız yeterlidir. beş üzeri bir, beş üzeri iki de beşler ortak, beş üzeri biri seçiyorum. O zaman bakın buradan kaç çıkmış oluyor? Bunların OBEB'i otuz çıkmış oluyor. İkinci yolla yapacak olursak arkadaşlar ikiye böldüğümüz zaman her ikisi de bölünüyor. Burası otuz, burası yetmiş beş. ikiye bu bölünür ama yetmiş beş bölünemez arkadaşlar. Dolayısıyla buraya yetmiş beş yazıyoruz. üçe her ikisi de bölünür. İşaretimizi koyuyoruz. beşe yirmi beş. üçe bölünen yok artık. beşe her ikisi de bölünür. beşe, şey bire beş. Buraya bir, buraya da beş yazmış olduk. Tekrar beşe böldüğümüz zaman burası bir kalmış oldu. Dikkat ederseniz şu işaret koyduğumuz sayıların yine çarpımı bize kaçı veriyor? Bu sayının OKEK'ini vermiş, OBEB'ini vermiş oluyor arkadaşlar. altmış ve yüz elli sayılarının OBEB'ini vermiş oluyor. Evet, OKEK iki veya daha fazla sayının ortak katı olan en küçük sayıya diyoruz. Hmm. Burada da ortak katların en küçüğünü o zaman bulacağız demektir. Aynı sayımız için otuz altı ve altmış sayıları için e, OKEK'i bulmaya çalışalım. otuz altı ikinin karesi üçün karesi, altmış ikinin karesi üç ve beş şeklinde yazabiliyorduk. OKEK'i bulurken de ortak asal çarpanlardan en yüksek derecelisine ikinin karesi ikinin karesi. O zaman ben buraya ikinin karesini alıyorum arkadaşlar. üçün karesi ve üç üzeri birden en yüksek dereceli olan üçün karesini alıyorum. Ortak olmayan asal çarpan varsa OKEK'te onu da yazıyoruz arkadaşlar. O zaman beş ortak olmadığı için beşi de buraya eklemiş oluyorum. Ve karşımıza bunların OKEK'i kaç çıkmış oluyor arkadaşlar? yüz seksen olarak çıkmış oluyor. Gelelim ikinci bir yola. otuz altının katlarını yazalım. Ortak kat arıyoruz. otuz altı, yetmiş iki, yüz sekiz, yüz kırk dört, yüz seksen, iki yüz on altı bu böyle devam ediyor. altmışın katlarını yazarsak altmış, yüz yirmi, yüz seksen, iki yüz kırk devam ediyor. Bakıyoruz ortak katlarının en küçüğü, en küçük ortak katı bunların kaç olmuş oldu arkadaşlar? yüz seksen. İkinci yolla da biz burada OKEK'i bulmuş oluyoruz. Ya da çizgi metodu dediğimiz üçüncü yolla da OKEK'i bulabiliriz. ikiye böldüğümüz takdirde on sekiz, otuz. ikiye tekrar böldüğümüz takdirde dokuza on beş. üçe böldüğümüz takdirde üçe beş. üçe böldüğümüz takdirde bir, beş. beşe böldüğümüz takdirde bir. Bu bulduğumuz sayıların hepsinin çarpımı yine bize arkadaşlar OKEK'e götürecek. Yani dört çarpı dokuz çarpı beş yine yüz seksen sayısını bulmuş oluyoruz. Bakın OBEB ve OKEK'in bulunabileceğimiz birden fazla yol. Daha başka yollar da var ama bizim için hangisi kullanışlıysa bunlardan birini seçebiliriz. P, Q ve R farklı asal sayılar olmak üzere A sayısı P üzeri dört Q kare, B sayısı P kare Q küp R olarak veriliyor.
A ve B'nin O B E B'ini bulurken ortak olan asalların en küçük derecelisini alacaktık arkadaşlar. Burada P kareyi alıyoruz. P üzeri dört var. Q'lar ortak. O zaman ben burada küçük derecelisini alacağım. Yani Q kareyi alacağım. R'ler ortak değil. Ortak olmayan varsa onu almıyorduk. OKEK'te ise ortak olanların en yüksek derecelisini, yani P üzeri dördü. Burada da Q küpü. Ortak olmayan varsa onu da alıyorduk. Ve cevabımızı bulmuş oluyoruz. Şimdi arkadaşlar daha örnekler çözeceğiz ama O B E B OKEK'in özelliklerine bir bakalım. A ve B pozitif tam sayılar olmak üzere A sayısı da B sayısından küçük olsun. Bu iki sayının O B E B'i en küçük sayıdan eşit de olabilir, küçük de olabilir arkadaşlar. O B E B en küçüktür. OKEK de bu sayıların en büyüğüdür. Büyük olan sayıya eşit de olabilir. Mesela biraz önce çözdüğümüz otuz altı ve altmış sayıları için arkadaşlar otuz altı burada, altmış burada. Bunların O B E B'ini biz kaç bulmuştuk biraz önce? O on iki bulmuştuk dikkat ederseniz. OKEK'ini kaç bulmuştuk? otuz altı ve altmış sayılarının arkadaşlar. O, OKEK'ini de otuz altı ve altmış sayılarının yüz seksen bulmuştuk. Gördüğünüz gibi şu eşitsizliği sağlamış oluyor. A ve B sayılarının O B E B'i on iki ise A sayısı K'nın bir katıdır, B sayısı da K'nın bir başka katıdır. Ama burada bir şeye dikkat edeceğiz. Katı dediğimiz X ve Y sayıları aralarında asal olmak zorundadır arkadaşlar. Belki de en önemli, en kritik özelliği, zor soruların geldiği bir özelliktir diyebiliriz arkadaşlar buna. Biraz önceki örneğimizde O B E B otuz altı ve altmış sayılarını kaç bulmuştuk? on iki bulmuştuk. otuz altı sayısı dikkat ederseniz on ikinin kaç katı arkadaşlar? üç katı. altmış sayısı on ikinin kaç katı? altmış sayısı da on ikinin beş katı. Ne demiştik? Buradaki sayılar aralarında asal olacaktı. Evet, bunlar aralarında asal sayılar olduğu için bu şekilde ifade edilebiliyormuş. İki sayının O B E B ile OKEK'inin çarpımı bu sayıların çarpımına eşittir. Yine otuz altı ve altmış sayıları için O B E B'i kaç bulmuştuk? on iki. OKEK'i kaç bulmuştuk arkadaşlar? yüz seksen bulmuştuk. otuz altı ve altmış sayılarını çarptığımız zaman da aynı sonucu bulacağız arkadaşlar. Aralarında asal sayıların O B E B'i birdir. Örnek verelim. üç ve beş. üç ve beşi aynı anda bölebilen tek sayı vardır. O da birdir. Zaten asal sayı olması yeterli. Asal sayılarda aralarında asal olduğu için bunu verebiliriz. Ama bir başka sayı daha verelim. Yine aralarında asal olsun. dört ve dokuz sayılarını düşünelim. dört de asal değil, dokuz da asal değil ama dört ve dokuz aralarında asal. İkisini de aynı anda bölen tek sayı var. O da birdir. Bunların O B E B'i de bir olmuş oluyor arkadaşlar. Bu sayıların OKEK'i üç ve beşin okeki arkadaşlar on beş. dört ve dokuz sayılarının okeki de ortak katları arkadaşlar. Şuraya okek, buraya OBEB dedik. dört ve dokuz sayılarının okeki de arkadaşlar bunların çarpımı yani otuz altı olmuş olacak. Evet arkadaşlar, şimdi OBEB OKEK sorularımıza devam ediyoruz. Farklı üç pozitif tam sayının okekini yüz elli veriyor. Buna göre bu üç sayının toplamı en çok kaç olur diye soruyor. Şimdi geçenki derslerimizde e, yapmıştık. on iki ile on beşin okekini bir hatırlatma yaparak e, başlayalım sorumuza. Okekini altmış bulmuştuk. OKEK bize verilen sayıları tam olarak böler arkadaşlar. E, gördüğünüz gibi. O zaman şöyle elimizde üç tane sayı var. A, B, C sayıları. Bu A, B, C sayılarının okeki yüz elliymiş. Buradan ne anlıyoruz? yüz elli sayısı A'yı tam böler. yüz elli sayısı B'yi tam böler. yüz elli sayısı C'yi tam böler. Bu A, B, C sayıları birbirinden farklı için ve toplamlarından en çok olacağından dolayı burada A'yı yüz elli seçebilirsiniz. yüz elli yüz elliye tam olarak bölünebilir. yüz elliyi tam olarak bölen ikinci büyük sayı, en büyük sayı yüz ellidir. yetmiş beştir. yüz elli sayısını tam olarak bölen üçüncü sayı da arkadaşlar otuzdur. Bize de bu sayıların toplamı kaç, e, özür dilerim, yüz elli sayısını tam olarak bölen üçüncü sayı da ellidir. Bu sayıların toplamı en fazlayı sorduğu için yüz elliyi, yetmiş beşi ve elliyi toplayacağız arkadaşlar. Buradan da en fazla bu sayıların toplamını iki yüz yetmiş beş olarak bulmuş olacağız. Gelelim bir başka sorumuza. Okekleri doksan olan iki doğal sayının toplamı en çok kaçtır? Şimdi biraz önceki soruya benziyor. İki tane doğal sayı var A ve B diye. Bunların okekleri doksanmış. O zaman doksan sayısı hem A'yı bölmeli hem de doksan sayısı B'yi bölmeli. A ile B doğal sayıların birbirinden farklı olduğunu söylememiş. O zaman ben burada A sayısını doksan, B sayısını da doksan seçerim. doksan ile doksanın okeki doksandır arkadaşlar. O zaman bu sayıların toplamı en çok doksan artı doksandan yüz seksen, yüz seksen olur. Peki farklı iki doğal sayının toplamı en çok kaçtır? Aynı şekilde okek A ve B'yi doksana eşitliyoruz arkadaşlar. O zaman doksan sayısı hem A'yı tam bölmeli hem de B'yi tam bölmeli. Bu sayılar birbirinden farklı için ve en farklı dediği için ve en çoku sorduğundan dolayı biz burada A'yı doksan seçeriz ama B'yi doksan seçmeyeceğiz. B'yi de kırk beş seçeceğiz arkadaşlar. O zaman burada da bu sayıların toplamı en çok yüz otuz beş olmuş olacak arkadaşlar. Aynı soru için yine okekleri doksan olan iki doğal sayının toplamı en az kaçtır diyor arkadaşlar.
O zaman yine OKEK A ve B sayıları doksandı. Şimdi doksanın çarpanlarını düşünelim. bir ile doksanın çarpımıdır. iki ile kırk beşin çarpımıdır. üç ile otuzun çarpımıdır arkadaşlar. beş ile on, on sekizin çarpımıdır. altı ile on beşin çarpımıdır. dokuz ile onun çarpımıdır. Bundan sonra tersine döner. on ile dokuz, on beş ile altı şeklinde devam eder. Şimdi üç ile otuzun, bir ile doksanın OKEK'i doksandır. Burada A ile B'nin toplamını en az bulmak istiyoruz. Bakalım burada A ile B'nin toplamı doksan bir yapar. bir ile doksanın OKEK'i doksandır. iki ile kırk beşin OKEK'i de arkadaşlar bunların aralarında asal olmaları bizim için yeterlidir. iki ile kırk beş aralarında asaldır. OKEK'leri doksandır. Bunların çarpımı olacak çünkü. O zaman burada A ile B'nin toplamı kırk yedi yapar. üç ile otuz aralarında asal olmadıkları için bunların OKEK'i doksan yapmaz arkadaşlar. Burayı kaldırıyoruz. beş ile on sekiz aralarında asal sayıdır. O zaman OKEK'leri doksan yapar. beş ile on sekizin toplamı da burada yirmi üç yapacak arkadaşlar. altı ile on beş aralarında asal değildir. Bunu eleriz. dokuz ile on aralarında asaldır ve bunların OKEK'i doksan yapacağı için A ile B sayılarını dokuz on seçersek toplamları da on dokuz yapar. Bize burada en az kaçtır diye sorduğu için arkadaşlar bu iki doğal sayının toplamı en az on dokuzdur diyebiliriz. Evet. O B E B'i dokuz olan iki basamaklı iki doğal sayının toplamı en az kaçtır? Şimdi burada da iki tane doğal sayı var. Bu doğal sayılarımızın O B E B'ini kaç vermiş? dokuz. Biz şöyle bir şey öğrenmiştik. A sayısı dokuzun bir katı olmalıydı. B sayısı da dokuzun başka bir katı olmalıydı. X ile Y de aralarında asal olmalıydı. Evet. O B E B ve OKEK'in özelliklerinde bunu görmüştük. İki basamaklı bir doğal sayı olacağından dolayı ben burada x'i bir seçemem arkadaşlar. O zaman x'i iki seçsek. A doğal sayısı dokuz çarpı ikiden on sekiz. B doğal sayısı da ikiden iki ile aralarında asal olan en küçük sayı iki basamaklı yapacak şekilde üç diyebiliriz. üç ile iki aralarında asaldır. B sayımızı da yirmi yedi buluruz. O zaman bunların toplamı en az arkadaşlar on sekiz artı yirmi yediden kırk beş çıkmış olacak. Evet. Bu iki basamaklı farklı üç doğal sayının toplamı en çok kaçtır diyor arkadaşlar. Yine bu sefer elimizde üç tane sayı var. A, B ve C sayıları. Bunların O B E B'ini dokuz vermiş. A sayısı dokuzun bir katı olacaktı. B sayısı dokuzun başka bir katı olacaktı. C sayısı dokuzun başka bir katı daha olmuş olacaktı. Tabi burada üç doğal sayı farklı üç doğal sayı dediği için ve bunlar iki basamaklı olacağından dolayı ve en çoku da sorduğundan dolayı arkadaşlar X, Y, Z'yi en büyük sayılar seçmemiz gerekiyor. Mesela e, X'i eğer on bir seçersek iki basamaklı en büyük doğal sayıyı bulmuş oluruz. doksan dokuz.
olacak şekilde. X'i ben on seçersem arkadaşlar sayımız değişmiş olacak. O zaman dokuz çarpı ondan doksan. Evet. Ne oldu? Burası dokuz çarpı on bir. Burası dokuz çarpı on olmuş oldu. Bunlar aralarında asal sayılar. Diğer sayımızı da tabii ki dokuz seçeceğiz. Çünkü üç sayının üçü de birbirinden farklı ve en fazlayı istediğimizden dolayı. Bu da dokuz çarpı dokuzdan seksen bir olmuş olacak arkadaşlar. O zaman bizim sayılarımız doksan dokuz, doksan ve seksen bir. Eğer bu üç sayıyı toplayacak olursak arkadaşlar, A, B, C sayılarını toplayacak olursak yüz doksan, iki yüz yetmiş sayısını bulmuş olacağız. En çok iki yüz yetmiş oluyormuş. Şimdi O B E P'leri altı ve OKEK'leri doksan olan iki doğal sayı varmış. O zaman bu doğal sayılarımızı O B E P A, B'yi altı seçelim. Buradan şöyle diyebiliriz. A sayısı altının bir katıdır. B sayısı da altının başka bir katıdır. X ile Y aralarında asal. Evet. Şimdi bildiğimiz bir özellik vardı. O B E P ile OKEK'in çarpımı, yani iki sayının O B E P'i ile iki sayının OKEK'inin çarpımı bu sayıların çarpımlarına eşitti arkadaşlar. O zaman O B E P A B altı, OKEK A B doksanmış. A sayısı altının katıydı. B sayısı da altının katıydı. Buradan arkadaşlar sadeleştirmeleri yaptığımız zaman on beş eşittir x çarpı y. Şimdi aralarında asal olan ve çarpımları on beş olan sayılara bakalım. bir ile on beş, üç ile beş ya da beş ile üç aynı kapıya varacak zaten. O zaman biz burada e, birinci durum için konuşacak olursak A sayısını ve B sayısını bulmak istersek A sayısı altıdır, B sayısı doksandır. Bu sayıların toplamı da burada doksan altı yapacak. X'i üç seçecek olursak üç kere altı on sekiz, A sayısı on sekiz, B sayısı otuz yapacak. Bunların toplamı da kırk sekiz yapacak. Bize en azı sorduğundan dolayı burada A artı B'yi kırk sekizdir olarak seçeceğiz. Evet. Bir başka sorumuzda da O B E P'leri dört, OKEK'leri doksan altı olan iki doğal sayının toplamı en fazla kaçı soruyor arkadaşlar. Yine aynı şekilde iki tane doğal sayı seçiyoruz. O B E P'leri dörtmüş. O zaman A sayısı nedir diyeceğiz? dördün bir katıdır. B sayısı da dördün başka bir katıdır diyeceğiz. O B E P ve OKEK'in çarpımı, yani dört ile doksan altının çarpımı bu sayıların çarpımına eşit olacak arkadaşlar. Şuradaki özellikten dolayı. O zaman dörtler giderse doksan altıyı da dörde bölersek X ile Y'nin çarpımı yirmi dört alacak. X ile Y aralarında asal olacaktı bu sayılar. Aralarında asal olması gerekiyordu. Bunu bire yirmi dört seçebilirim.
O zaman A sayısını ne bulacağım? B sayısını ne bulacağım? Bir bakalım. X'i bir seçersem dört, Y'yi yirmi dört seçersem burası da doksan altı oluyor arkadaşlar. Biz A artı B'yi aradığımızdan dolayı burası yüz çıkmış olacak. Biz X'i üç, Y'yi sekiz seçebiliriz. Yine aralarında asaldır. O zaman A sayısı on iki, B sayısı da otuz iki yapacak. Bunların toplamı da kırk dört oluyor. Çarpımları yirmi dört olan aralarında asal başka hangi sayı vardır dersek dört, altı, iki, on iki onlar aralarında asal olmayacaklar. Sadece bunlar var. İki doğal sayının toplamının en fazla olduğu durumda arkadaşlar yüz olduğu durum olmuş olacak. Evet. Gelelim bir başka sorumuza. M ve N pozitif iki tam sayıdır. Eğer ki OBEB'lerini altı verdiyse bize, biz M sayısını altının bir katı, N sayısını da altının başka bir katı olarak seçebiliyorduk. OBEB ve OKEK'in çarpımı, yani altı ile altmışın çarpımı bu sayıların çarpımına eşit demiştik. X ile Y yine aralarında asal olacak. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Buradan on eşittir X çarpı Y olur. Ben burada X'i bir, Y'yi on, X'i iki, Y'yi beş seçebilirim. Aralarında asal olacak çünkü bunlar. Dolayısıyla M sayısına ve N sayısına burada karar verelim. X'i bir seçersem M altı, Y'yi on seçersem burası da altmış olacak. O zaman M artı N sayısı bakın altmış altı oluyor. Ki bu bizim istemediğimiz bir durum. Çünkü M ile N'nin toplamı kırk iki olacaktı. X'i iki seçersek M on iki, X'i beş seçersek N de otuz olacak. Toplamları kırk iki yapıyor arkadaşlar. Bu da bizim aradığımız durumdur. O zaman M'den N'yi çıkartıp mutlak değerini alacakmışız. Bu da on iki eksi otuzun mutlak değeri demektir. Arkadaşlar on ikiden otuz çıkarsa on sekiz, yani eksi on sekiz, mutlak değeri artı on sekiz olmuş olacak. Evet, ardışık iki doğal sayının <clears throat> OBEB'i. Şimdi ardışık iki doğal sayı düşünelim. üç ve dört. Bunların OBEB'i kaçtır? Arkadaşlar bir. OKEK'i kaçtır? Aralarında asal olduklarından dolayı bu sayıların çarpımıdır. O zaman ardışık iki doğal sayı olarak bu sayılardan bir tanesine n diyelim, diğerine de n artı bir diyelim. Bunların OBEB'i nedir diye soracak olursak arkadaşlar birdir. OKEK'i nedir bu sayıların diye soracak olursak n ve n artı birin ardışık sayılar olduğu için bunların çarpımı olmuş olacak. E, OBEB'i ile OKEK'inin toplamı yüz elli yediymiş. Yani bir ile n çarpı n artı birin toplamı arkadaşlar yüz elli yediymiş. O zaman n ile n artı birin çarpımı yüz elli altıdır. Şimdi çarpımları yüz elli altı olan ardışık iki sayı düşünelim. Buna on iki desek burası on üç olmuş olacak. on iki ile on üçü çarptığınız takdirde yüz elli altıyı veriyor. O zaman burada n dediğimiz sayı arkadaşlar on ikidir. Yani sayılarımızdan birisi. Diğeri de n artı bir dediğimiz sayı da on üçtür. Bize bunların toplamını sorduğu için toplamları da yirmi beş olmuş olacak arkadaşlar.